Hikayemizin ismi Cimrinin Kedileri. Önce hazırlık sorularını bir cevaplayalım. Soru bir. Sizce çok parası olduğu halde bunu harcamayan insanlar mutlu mudur? Neden? Mutlu değildir. Çünkü insanlar parayı öncelikle ihtiyaçlarını gidermek için kazanır. Sadece biriktirmek için kazanmaz. Soru iki. İmkanları ölçüsünde malını diğer insanlarla paylaşan insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hayat paylaştıkça güzelleşir. Eline kalan paradan ihtiyaç sahibine vermesiyle onların mutluluğuna ortak olur. Böylece insan olmaya yakışan bir hareket yaptığı için ve ihtiyaç sahiplerini mutlu ettiği için çokça mutluluk yaşar. Şimdi hikayemizi okuyalım. Cimrinin Kedileri. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde zengin bir adam varmış. Zengin olmasına zenginmiş ama kimseye zırnık koklatmazmış. Cimrinin biriymiş. İşte bu zengin ve merhametsiz adamın konağında ihtiyar bir kedi yaşıyormuş. Yaşına rağmen doğurgan bir kediymiş. Her seferinde yedi sekiz tane yavru dünyaya getirirmiş. Bu yavruların hepsi birbirinden güzel olurmuş. Cimri adamın hizmetçileri bu sevimli yaratıklara özenle bakar, koruyup kollamaya çalışırlarmış. Başka komşulara bile vermeye kıyamazlarmış. Fareler onların korkusuyla bıyıklarının ucunu bile göremezlermiş. Anne kedi bazen yavrularını başına toplayıp öğüt verirmiş. Yavrularım dermiş. Görevinize dikkat edin. Emek olmadan yemek olmaz. Efendimize karşı saygısızlık yapmayın. Zavallı anne kedi efendisi hakkında böyle düşünürmüş. Ama ev sahibinin ne acımasız bir adam olduğundan habersizmiş. Her nasılsa o yılın sonlarında cimri adamın gelirinde bir azalma görülmüş. Hesap üstüne hesap yapıyormuş. Açığı bir türlü kapatamıyormuş. Sonunda düşüne düşüne bütün suçu anne kediye yüklemiş. Hayvancağızı karşısına alıp bana bak demiş. Bıktım senden de yavrularından da. Her yerde ayağıma dolaşıp duruyorsunuz. Sizin masraflarınız yüzünden yıllık gelirim alt üst oldu. Topla yavrularını ve defol başımdan. Kedicik iki gözü iki çeşme ağlaya ağlaya yavrularının yanına gitmiş. Onları peşine takıp konaktan ayrılmış. Hep birlikte eski bir çatı katına sığınmışlar.
Günün birinde cimri adamın evine uzaktan bir misafir gelmiş. O da onun gibi zengin bir adammış. Yemişler, içmişler. Sonra da bizim cimri zengin öbürüne dert yanmaya başlamış. Hiç sorma arkadaş demiş. Az kalsın bu yıl zenginliği elimden kaçırıyordum. Uyuz kedileri başımdan defettim de kurtuldum. Anlamadım demiş öteki zengin. Bunun üzerine cimri adam bütün olup bitenleri anlatmış. Öbürü başını sallayıp gülmüş. Sen zekat veriyor musun dostum diye sormuş. Hayır. Fakire fukaraya yardım edip sadaka dağıtıyor musun? Çıldırdın mı sen? Kendi paramı başkasına niçin vereyim? Öyleyse beni dinle arkadaş demiş misafir. Zenginlerin malında fakirin, fukaranın hakkı vardır. Biz onlara verdikçe onlar da bizim hakkımızda hayır duaları ederler. Dualarının içerisinde bereket vardır. Malımızı arttırır. Vermeyip cimrilik yapacak olursak bu bereket kaybolur ve günün birinde her şeyimizi yitirmiş oluruz. Sonra da hıncımızı zavallı kedilerden almaya kalkarız. Bunları duyunca bizim cimri zengini bir düşüncedir almış. Gece sabahlara kadar uyuyamamış. Rüyasında kovduğu kedilerin yalvaran bakışlarıyla rahatsız olmuş. Nihayet sabah olunca hizmetçileri gönderip kedileri yeniden konağa getirtmiş. Böylece kediler sefaletten, adam da cimrilik ve merhametsizlikten kurtulmuş. Kelimeleri anlamına uygun görselle eşleştirelim. Büyük ve gösterişli ev, konak. Kaşındırıcı bir hastalığa tutulmuş kimse, uyuz. At koşturup değnek atarak oynanan bir oyun, cirit. Yoksulluk, sefalet. Bir işin yapılması için harcanan beden ve kafa gücü, emek. Metni kısaca anlatınız. Anlatırken girişten sonuç kısmına doğru sırasıyla anlatmaya özen gösteriniz. bir. Zengin ve cimri bir adamın konağında beslediği ihtiyar bir kedi var. iki. Bu kedi ihtiyar olmasına rağmen doğurgan bir kedi. yedi sekiz tane yavru dünyaya getirmiş. üç. Bu yavrulara konağın hizmetlileri çok iyi bakıyor. Kedileri çok seviyor ve ona kıyamıyorlar. dört. Cimri adam gelirindeki azalmayı kedilere bağlıyor ve onları acımadan kovuyor. beş. Bir gün misafir gelen arkadaşına bu durumu paylaşıyor. Arkadaşı onu ayıplıyor.
altı. Bu yaptığının yanlışlığını anlatıyor. yedi. Bereketsizliğindeki asıl sorunun kedi beslemek olmadığını anlatıyor. Hayır işi yapmadığı için, zor durumda olanlara yardım etmediği için bu halde olduğunu anlatıyor. sekiz. Kedileri kovarak durumunun daha da kötüye gideceğini, bereketinin azalacağını, bu yaptığının çok yanlış olduğunu ifade ediyor. dokuz. Bu yaptığının yanlış olduğunu anlayan cimri adam sabahlara kadar uyuyamıyor. Hemen sabah olunca kedileri bulup konağa getiriyor. Böylece kediler sefaletten, adam ise cimrilik ve merhametsizlikten kurtuluyor. İyi ki iyi yürekli arkadaşı ona misafir olarak gelmiş ve ona güzel akıl vermiş.